Eğer dünya böyle olsaydı, motor yağınız pistonlardan kartere süzülmez, motor hep yağlı kalırdı. Bu durumda motor aşınmalarının %75'i motor ısınıncaya kadar gerçekleşir diyemezdik. Castrol GTX Magnatec eşsiz moleküler çekim gücüyle pistonlara mıknatıs gibi yapışır ve mineral yağlara göre motoru 4 kat daha fazla korur. Dünya böyle oldukça Magnatec'e ihtiyacınız var demektir. Castrol GTX Magnatec, 4 kat daha fazla koruma.
You're my angel, I'm in heaven.
Çıtır kaplamalı iri tavuk kanatları ve tadına doyulmaz Crazy Chili sosuyla yepyeni lezzet. Chicken Wings. Şimdi McDonald's'larda. Patates dilimli tavuk kanadı menüsü.
Bence güzel olmanın ilk şartı temiz bir cilt. Ben bunun için öyle saatlerce uğraşmıyorum. Çünkü Dove kullanıyorum. Dove'la cildim yumuşacık. Uzun zamandır aradığım özel bir şeydi. Sonunda buldum.
Sadece Dove 1/4 nemlendirici krem içerir. Cildinizi derinlemesine temizler, bakımını yapar. Asla sabun gibi kurutmaz.
Geçenlerde erkek arkadaşım da bunu fark etti. Sen çok güzelleştin son günlerde dedi. Galiba bunun için Dove'a bir teşekkür etmem gerekiyor.
Lipton şimdi lezzetinin doruğunda. Lipton, yaşamayı bilenlere.
Biz şimdi geliriz. Nasıl? Hoş çocuk değil mi? <laughs> Terlemişiz biraz. Ya, ay. İpek, benim de başıma gelmişti. Keşke Rexona kullansaydın.
Çünkü Rexona etkili formülüyle sizi ter kokusundan gün boyu korur. Rexona ile keyfiniz kaçmaz. Rexona sizi asla yarı yolda bırakmaz.
Doğrusu Domestos'u evin her yerinde kullanıyorum.
Nerede bu araba ya?
Yerlerde, banyoda, tuvalette, fayanslarda, sonra çamaşırlarda. Ve tabii mutfakta. Ay yerlerde dolaşıyor. Bir şey olmaz. Nasılsa Domestos'la sabah her yeri temizlemiştim.
Ver bakayım arabamı.
Domestos Ultra Çamaşır Suyu. Temizler, %100 hijyen sağlar.
Sadece Domestos'a güveniyorum. İşin uzmanı o.
Yepyeni özler var içinde, farklı farklı. Yepyeni yüzler var yüzünde, ayrı ayrı. Yepyeni özler var içinde, farklı farklı.
Saçıma özel bir Elidor'la bana özel bir güzellik. Elidor şimdi yepyeni.
Signal beyazlatıcı sistem diş hekimlerinin beyazlatmada kullandıkları perlit içerir. Dişlerinize zarar vermeden 4 haftada doğal beyazlığına kavuşturur. Signal beyazlatıcı sistem. Doğal, beyaz, çekici.
Güneşten çocuklara müjde. Yepyeni puzzle'lar, yapbozlar. Bilinmeyeni bul, bulunmayanı bil. Becerilerini zevkle geliştir. Piyasa değeri 2 milyon lira olan puzzle'lar yarın 800 bin liralık Güneş Çocuk Gazetesi ile bedava. Kazım Kanat'la Santra nerede? 89.3'te. Yani Alem FM'de.
Klişeleşmiş ekonomi dergiciliğine son. Platin. Başkan ve adayların projeleriyle üç büyüklerin geleceği. Turizm sektöründe yeni yatırım alanları. Mart ayı yatırım stratejisi. Yöneticiler için iş bulma rehberinin ikincisi bu ay Platin'de. Alfa Yayın Evi'nden İş Hayatında Yükselmek için Stratejiler kitabı Platin'le birlikte. Platinsiz iş yaşamı olmaz. Platin, her ay bayinizde.
Kenan Işık'la 30 milyar. Türkiye'nin telefonla en çok kazandıran bilgi yarışması çok yakında başlıyor. Kenan Işık'ın telefonda soracağı 12 soruya doğru cevap verin ve 30 milyar kazanın. Akşam gazetesi seri ilanlarda da çok farklı bir hizmet sunuyor. En hesaplı seri ilan akşamda. Bir yayın sizden, üç yayın bizden. İstanbul baskılarımızdaki kampanyalı ilanların kelimesi 400 bin liraya geliyor. Bir yayın sizden, üç yayın bizden. Amacınıza akşamın seri ilanlarıyla ulaşırsınız. Hem de bir ilanla ve tam 4 kez. Akşam seri ilanlar. 0212 449 30 50. Akşam.
Ama cuma akşamına geleceğim dediyse gelir mutlaka.
BP Süper V yenilenen formülüyle şimdi çok daha güçlü. BP Süper V. Bilen bilir.